Deliriyorum, derleniyorum. Delirip derleniyorum ve bu normal. Kendine DELİRECEKSİN kendine, DELİRECEKSİN. Bu gayet normal. DELİRECEKSİN kendine. Bazen burnun yansa da, boğazın ağrısa da veya bir yerlerin sakat olsa da iyileşmek için çalışacaksın, yapacaksın, devam edeceksin. Ya da gerçekten bunu yapmayıp da oturup duracaksın, hayatı sorgulayacaksın. Hayır dostum, hepsini yap, hepsini yap. Hiçbirini yapma, şunu bunu yapma demeyeceğim. Kafama göre takılacağım çünkü umurumda değil. Yaparsan yaparsın, yapmazsan yapmazsın. Tamamen senin kararın. Liberalce düşünmüyorum açıkçası. Yapman lazım. Yapman lazım, yapman lazım. Yapmıyorsan da ağlamaman lazım. Yapman lazım, yapman lazım. Yapmıyorsan da öyle takılman lazım. Öylesine boş boş takılman lazım. Kendini kendini unutuyorsun işte. Unutmak kendini çok kolay bir şeymiş gibi gör. Zaten ne olacak be göt. Neyse göt. Göt herif seni. Göt herif gibi davranıp da yumuşa. Göt herifçe, göt herifçe yaşa. Göt herifçe, göt herifçe öl. Ne gerek var ya pişman olalım. Ne gerek var ya umursamayalım. Hayallerimizi asla umursamayalım. Kafamızı takalım. Sağa sola aileye kafamızı takalım. Kafayı yiyelim. Hayatı düşünüp de, sikik yaşamı düşünüp de kendimizi umursamayalım. Kendini umursamıyorsan ne anlamı var? Şu yaşamın, şu gidişatın, şu nefesin veya şu sesin, şu mikrofonun, şu beat'in, şu rap'in ne önemi var? Hiçbir önemi yok. Görüyorsun işte, hiçbir önemi yok. Çünkü çoktan bok, bokluk doğar bu çokluktan ve bu gayet normal. Bu gayet normal. Damla damla göl oluyorsa zaten aklıma gelen tek atasözü de buydu ya. Neyse ne oluyor o zaman? Damla damla göl olması lazım ve damlatman lazım daha fazla. Kendinden daha fazla damlatman lazım. Tamamen tamamen kendin dolana kadar ya da dolmayacaksın. Dolunay dolsa da dolmayacaksın. Neyse şimdi sikimin keyfi gibi konuşup, sikimin keyfi gibi hissetmeyip de kafama göre deyip de sikilelim hadi. Nefret, nefret ve kin kusanlar nefret, nefret, nefretle yaşarlar ve bunun hiçbir önemi yok aslında. Yaşasınlar yarramın kafaları. Yaşasınlar, yaşasınlar. Sanki çok da umrumda be yarramın kafaları.